Arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. üç D yayınlarından yine bir dairede alan sorusu. Ee, bugün arkadaşlar sadece dairede alan sorularını çözüyorum. A B çaplı yarım daire D E F C dik yamuğu verilmiştir. Buna göre taralı alan nedir demiş bize. Şimdi dostlar ilk başta şöyle baktığımız zaman bizim A B çapımız yirmi olduğuna göre bizim yarı çapımız ne olur? on olur. O zaman şuradan bir arkadaşlar merkez belirlersem hocam şurası on, şurasını da şöyle çizdiğim zaman buranın da on olduğunu söyleyebilirim. Şurası da şöyle on. Şurası merkez. E peki o zaman hocam buranın da on olduğunu söylediğime göre burası o zaman kaç kaldı? altı kaldı. Buraya ne kaldı hocam? sekiz. Çünkü burası artık ona on olması gerekiyor. E peki bu altı, sekiz, on özel üçgeni, altı, sekiz, on özel üçgeni. Demek ki şuradaki açımız doksan derece diyebiliriz. O zaman arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Bakın burada doksan derecelik yay dilimi oluştu. Yani şunu söyleyebilirim. Ee, diyeceğim ki pi çarpı yarı çapımız on. onun karesi yüz bölü e bakın doksan bölü üç yüz altmış diyeceğime direkt bölü dört diyorum. Eksi şu üçgenimizin alanı on çarpı on bölü iki. Burada ne gelecektir? yirmi beş pi eksi elli cevabımız olmuş oldu. Cevap B şıkkı. Tamam arkadaşlar, bu iki üçgenin eş olduğuna dikkat edin. Ee, oradaki açımız neden doksan oldu? Eş üçgenlerden kaynaklı. Bu şekilde cevabımızı sizler için bulduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.